Doğu Türkistan'ın Gulca kentindeki Çinli Çinghua şirketine ait kömür madeninde çalışırken namaz kıldığı için tutuklanan Uygur Türkü kadının 2 ay önce cezaevinde hayatını kaybettiği bildirildi. Özgür Asya Radyosu'nun Karayaağaç köyü güvenlik görevlisine dayandırdığı bilgilere göre bu köyde üretim tesisi bulunan Çinli şirket Çinghua'ya ait kömür madeninde çalışan Uygur Türkü Halidem Kurban'ın 2 ay önce cezaevinde hayatını kaybettiği öğrenildi. ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın Çin ziyareti yaklaşırken birçok kuruluş ondan Çin'deki insan hakları sorunlarını ele alması için çağrıda bulundu. ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken önümüzdeki ayın başlarında Pekin'i ziyaret edecek. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü 24 Ocak'ta Twitter'da yaptığı açıklamada Blinken'ın Doğu Türkistan, Tibet, Hong Kong ve Çin'in diğer bölgelerindeki insan hakları ihlallerini görüşmek üzere çok sayıda insan hakları kuruluşunun temsilcileriyle görüştüğünü söyledi. İngiltere'de Çin tarafından ev aletlerine yerleştirilen mikroçiplerle veri toplanabileceği iddia edildi. Bu hafta Washington merkezli bir güvenlik danışmanı şirketi olan OHADA tarafından hazırlanan raporda İngiliz hükümeti Çin'in Truva atı teknolojisinin Birleşik Krallık için geniş kapsamlı bir tehdit oluşturduğu konusunda uyarıldı. Araştırmaya göre arabalara, ev aletlerine ve hatta ampullere yerleştirilmiş Çin yapımı mikroçipler Britanya'daki milyonlarca insanı gözetlemek için silah haline getirilebilir. Türkiye ile İsveç arasındaki iplerin gerilmesinin ardından Finlandiya'nın da NATO üyeliği zora girdi. Finlandiya, Türkiye ile ilişkileri iyileştirme yolunda dün önemli bir adım attı. Finlandiya, 2019'dan bu yana Türkiye'ye uyguladığı silah ambargosunu kaldırdı. Finlandiya Savunma Bakanlığı bugün yaptığı bir açıklamayla Türkiye'ye askeri teçhizatın ihracatı hususunda uygulanan ambargonun kaldırıldığını açıkladı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Malezya Hava Yolları'na ait uçağın 2014'te Ukrayna'da düşürülmesine ve aynı yıl ülkenin doğusunda meydana gelen olaylara ilişkin Hollanda ve Ukrayna'nın Rusya aleyhine yaptığı başvuruları kısmen kabul etti. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi 2014'te Malezya Hava Yolları'na ait MH17 sefer sayılı uçağın Amsterdam-Kuala Lumpur uçuşu sırasında Ukrayna'da düşürülmesine ilişkin Hollanda'nın ve Mart 2014'ten itibaren Ukrayna'nın Donbas bölgesinde Ukraynalı sivillere yönelik yasa dışı askeri saldırılar, infaz ve işkencelere ilişkin Ukrayna'nın başvurularını kısmen kabul etti. Azerbaycan ve Türkmenistan heyetleri Hazar Denizi'nin dibinin paylaşılması konusunda görüşme gerçekleştirdi. Hazar Denizi'nin dibinin Azerbaycan'la Türkmenistan arasında paylaşılmasına ilişkin ortak çalışma grubu toplantısı 24 ve 25 Ocak 2023 tarihlerinde Aşkabat'ta yapıldı.